Üniversite hayatımda iki ayrı grupta gördüm hocalarımızı. Birinci gruptaki hocalar dersleri son derece rahat bir şekilde anlatıyorlardı. Kitaba kağıda bakmadan çok büyük bir salonumuz vardı. O salonun bir ucundan öbür ucuna kadar bir sahne yapılmıştı. O sahnenin bir başından öteki başına kadar yürüyerek, bazen ayaklarını yere vurarak, bazen kahkahalarla gülerek, bazen öfkelenerek, yumruklarını sıkarak ders anlatıyorlardı. Hepimiz adeta nefes almaksızın dinliyorduk bu hocaları. Hatta bazı derslerde başka fakültelerden gelen arkadaşlarımı da görüyordum. Bir de bu hayatımı değiştiren hadise. Bir de bu hocaların yanında başka bir grup hocalarımız daha vardı. Önlerine açıyorlardı ders kitaplarını. Oradan satır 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 okuyorlardı. Mır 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 mır. Ben de oturduğum yerden diyordum ki hoca böyle ders anlatmak olmaz. Sen bu dersin profesörüsün. Bu kitabı da sen yazdın. 20 yıldan beri de bu kürsünün başında bulunuyorsun. Ve adam kaldır başını da biraz yüzümüze bakarak konuş. Eğer sen böyle hep kitaptan okuyacaksan hiç zahmet edip buraya kadar gelme. De ki çocuklar biz ekonomi dersinde yarın 25. sayfadan 50. sayfaya kadar okuyacağız. Okuyun gelin. Okuyup gelelim. Burada müzakeresini yapalım. Senin vermiş olduğun bu dersten 1000 kat daha faydalı olur diyordum. Ama içimin sesi beni ikaz ediyordu. Diyordu ki bana Yavuz Bülent sen de aynen bu ikinci gruptaki hocalar gibisin. Ulan sen de bir topluluk önünde 5 dakika başını kaldırarak konuşma kabiliyetine sahip değilsin. Sen ne biçim adamsın? Sen ne biçim üniversite öğrencisisin? İnandığın, güvendiğin bir takım düşünceler, bir takım müesseseler var. Yarın bir takım bazı topluluklarda sana bir soru sorulduğu zaman sen onlar hakkında nasıl kanaatlerini söyleyeceksin? Utanmıyor musun bu halde?